İşte bir gün Ebru'yla uğraşırken o bilinçaltından üste çıkıyor, bir şeyler ortaya çıkıyor. Evet, zuhurat oluyor. <laughs> Evet.
Günün mesajı. <laughs> Ay.
2013 oradaki en eski eser 2013'te yapılmış. İşte bugüne kadar yapılanlardan bir koleksiyon yaptık ve Dünya Çöl Olmasın başlıklı.
Tamamen sizin ama değil mi? Yani tamamen sizin eserleriniz.
Evet, evet, hepsi benim. Evet, evet. Şimdi ben 2 hafta evvel de Brunei'deydim. Orada çok önemli bir şey öğrendim. Brunei çok ilginç bir ülke. Uzak Doğu'nun daha doğusu, daha uzağı. Bunlar 1600 yıllarda bir Ömer Sultan diye birileri varmış, bir sultanları varmış. Ormanlara dokunmayalım demiş. Ve hakikaten 140 bin yıllık içine girilmemiş orman var Kerimciğim.
Evet. İşte çok
Yani böyle bir yol yapmışlar. Hani meraklıları açık böyle içeri girip baksınlar diye işte bazı macera severler de biraz gidiyorlarmış. Ama orada her şey yaşıyor.
Keşke görüntü alsaydınız hocam oralardan.
Var var, görüntüler var, evet.
Var mı?
Bir de bu Brunei'nin 300 bin nüfusu var zaten. Bir sultanlık, dünyanın en zengin ülkelerinden de biri. Sineğe bile dokunmuyorlar. Hiçbir canlıya dokunmuyorlar. Şehirler yapmışlar. Birkaç binanın dışında Osmanlı'nın imar kanunu orada var. Osmanlı'nın 2 maddelik imar kanunu var. Bir, bahçendeki ağaçtan daha yüksek ev yapamazsın. İki, komşunun manzarasını kapatamazsın. Bakın ne kadar ekolojik bir şey değil mi? Bunlar onu yapmışlar. Burası şehir diyorlar, bakıyorsunuz orman. Ve şehirlerin içinde böyle büyük paftalar. Dokunmamışlar hiç. Ev yaparken oranın canları gidip oralara yerleşmiş. Böyle şehirlerin içinde içine girilmeyen böyle büyük büyük alanlar var. Büyükelçiliğin evinde kalıyoruz, rezidansında. Lale Hanım, Sefire Hanım. O biraz böyle şey, ne derler işte, börtü böcekten çok hoşlanmayan bir hanım.
Tam yerine gitmiş o zaman.
<laughs> Tam yerine gitmiş.
Ay.